Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri, bugün sizlerle kış hazırlıklarına özel erik marmelatı tarifi paylaşacağım. Hazır kırmızı erikler bitmemiş iken, tam zamanı iken bu marmelatı mutlaka deneyin. Bu marmelatımızın bir farklı özelliği, lezzeti ise damla sakızlı olması. Alışılagelmiş lezzetlerin dışına çıkmak isteyenler, farklı lezzet arayanlar mutlaka bu tarifime kulak versinler. Çünkü gerçekten çok lezzetli bir tarif. Kıvamıyla, rengiyle, kokusuyla sizlere bütün bildiklerimi en ince ayrıntısına kadar paylaşacağım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Ben biraz fazla yaptım. Sizlere 1 kiloluk tarif paylaşacağım. Bütün malzeme listesini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla not edebilirsiniz. Eriklerimizi öncelikle iyice yıkadıktan sonra bazılarını ikiye, bazılarını dörde bölüyoruz. Ki piştikten sonra kolaylıkla blenderdan geçirelim. Benim eriklerim bahçe mahsulü olduğu için aralarında gördüğünüz üzere kurtlu olanlar da olabiliyor. Sizler de mutlaka doğrayın ki içerisindeki çürüklerini, kurtlularını ayırabilelim. Bu tarif çok farklı bir tarif. Özellikle Alaçatı, Bozcaada tarafında çokça yapılıyor. Mutlaka deneyin. Deneyimlerinizi de yorum kısmına bırakırsanız ben de beğenip beğenmediğinizi merakını gidermiş olurum. Dediğim gibi rengiyle, kokusuyla, kıvamıyla harika bir tarif. Ben çokça yapıyorum. Sevdiklerime de hediye olarak birer kavanoz veriyorum. Sizler de benim gibi, bence en güzel hediyelerden biri. Sizler de benim gibi hediyeleşebilirsiniz yaptığınız marmelatlarla. Gördüğünüz gibi eriklerimizi doğradık. 1 kiloluk eriğe 750 gram şeker ilave ediyorum. Ve üzerine 200 mililitrelik bir su bardağı su ilave ediyorum. Ve bir parça da damla sakızı ilave ediyorum. Doğal damla sakızı. Sizler eklerken yavaş yavaş damla sakızını ilave edin. Aromasını çünkü bazıları çok fazla aromalı olunca sevmeyebiliyorlar. Yavaş yavaş ilave edin. Gördüğünüz gibi eriklerimiz iyice pişti.
Tamamen piştikten, tamamen yumuşadıktan sonra şöyle blenderla geçiriyorum. Bu arada dilediğiniz erik çeşidinden yapabilirsiniz. İlla ben mürdüm eriğinden marmelatı yaptım diye sizler de mürdüm eriği kullanmak zorunda değilsiniz. Kırmızı olan bütün erikleri kullanabilirsiniz. Bu arada kırmızı diye belirttim ama inanın bana sarı erikten de yapılabilir. Yapılamaz diye bir şey yok. Bahçenizde varsa veya erik marmelatı istiyorsanız herhangi bir erikten yapabilirsiniz. Evet, tamamıyla çektim. Bu arada lütfen blenderdan çektikten sonra kaynama işlemini gerçekleştiriyorken ara ara karıştıralım ki dibi tutup da marmelatımız yanmasın. Şimdi kıvam testi için yaklaşık 45 dakika kaynattım ve kıvam testi için bir parça yine her reçel ve marmelat tarifinde olduğu gibi bir tabağa alıyorum ve buzdolabında soğutmaya gönderiyorum. Rengi harika. Buzdolabında soğudu. Soğuduktan sonra şöyle kaşıkla, çay kaşığıyla kıvamını test ediyorum. Benim için kıvamı muhteşem diyorum. Yine söylüyorum, blender'a vurduktan sonra 45 dakika daha kaynattım. Bu arada harlı ateşte değil, orta hararette ateşte kaynatıyorum. Çünkü çok harlı kaynatırsanız taşma riski çok yüksek oluyor. Bu sebeple orta hararette ve gözünüzü ayırmadan kaynatın. Ara ara da karıştırın ki dibi yanmasın. Şimdi bu aşamada kıvamı tamam. Bu aşamada bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Limon tuzunu ilave ettikten sonra lütfen 5 dakika en fazla kaynatma işlemi gerçekleştirin. Fazla kaynatırsanız rengini karartırsınız. Bu her kırmızı renkli ürünler için geçerli. Gerek çilek, gerek vişne, özellikle vişne hemen kararır. Gerek dediğim gibi kırmızı erik, diğer ürünler hemen kararacaktır. O yüzden limon tuzunu ilave ettikten sonra 5 dakika daha kaynatıyoruz.
Bu arada limon tuzu kullanmak istemeyenleriniz olabilir. Limon tuzu kullanmak istemiyorsanız yarım limon suyu da kullanabilirsiniz. Kıvamı gördüğünüz üzere harika. İlk sıcaklık geçtikten sonra kavanozluyoruz. Gerçekten lezzeti muhteşem. Damla sakızlı erik marmelatı yaptık. Deneyen herkesten deneyimlerini yoruma bekliyorum. Mutlaka mutlaka deneyin. Kızarmış ekmeğin üzerine harika olacağını düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için bir yorum kısmına emoji bile olsa bırakırsanız, bir de beğen tuşuna basarsanız beni çok çok memnun edersiniz. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.